Evet değerli izleyenler, Serbest Düşüş'ün, Mantra kanalındaki Serbest Düşüş'ün 16.
15.
bölümüne hoş geldiniz hepiniz. Kamera arkasında bana her zaman olduğu gibi Uğur Baran eşlik edecek. Artık bununla ilgili bir espri yapmıyorum, uzuyor konu. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl? Keyfin yerinde mi? Nasıl bir hafta geçti?
Ya, iyiydi yani genel olarak.
Ne?
Ha sen şey konuşmak istiyorsun, tamam şimdi düştü.
Hiç. <laughs>
Seçim konuşmak istiyor. <laughs> Seçim konuşmak isteyen şey Türk insanı. İyi de yani seçim sonuçları ülkeme ve tüm vatandaşlara hayırlı olsun. Ben de bir belediyeden aday olmuş gibi konuşayım mı? <laughs> Sinir sinir.
Bir belediyeden adaylık yapıp kaybetmiş gibi.
Evet.
<laughs>
Ya sürpriz sonuçlar oldu herkes için. Birçok insanı da mutlu eden sonuçlar oldu diye düşünüyorum.
Sen ne yaptın seçim gecesi? Nerede izledin?
Evde. YouTube'dan izledim. Sözcü'nün YouTube şeye çıktı.
YouTube.
Yanında başka bir şeyler yapıyordum, evet.
Bu arada galiba şey tamamen oraya kaydı. Ana akım izliyordum diyen, yani televizyon izliyordum diyen ben çok duymadım ya. Herkes YouTube'dan takip ediyor.
Ya evet, ana akımda insan kalmadı zaten bir de. Kalmadı ya hani hepsi bir şekilde sürgün olup YouTube'da program yapmaya başladıkları için.
Anladım. Tamam.
Haber kültürü de, haber izleme kültürü de YouTube'a kaydı ister istemez. Go.
Spor oyunları. Konumuz bu hafta bu.
Kılıç kalkan.
Aynen.
<laughs> Güreş.
<laughs> Güreş. Spor oyunları bu haftaki konumuz.
Tamam, harika bir konu.
Öncelikle senin aklında kalan şeylerle başlayalım, oradan serbestçe düşeriz.
Ya ben biraz spor oyunu bağımlısıyım. Yapılamayan, çekilemeyen videolar, sözü verilip YouTube kanalına gelmeyen içeriklerin müsebbiplerinden, en önemli müsebbiplerinden birisi spor oyunlarıdır diye düşünüyorum. Takıntılı boyutta oynadığım birçok oyun var. Football Manager bunlardan birisi. Onunla ilgili bir bölüm yaptık. NBA 2K bunlardan birisi. MLB The Show, beyzbol oyunu bunlardan birisi. Madden uzun süredir oynamıyorum. 3-4 sene önce çok oynardım. College Hoops diye bir oyun vardı. Bu döneme yetişmedi ama yani bir tane kız arkadaşıma ayrılmama <laughs> neden olmuştu. O kadar çok oynuyordum ki çünkü. Gibi böyle aslında çok fazla nezih olmayan, sayılamayacak enteresan hayatımı alt üst etmiş anım var spor oyunları ile ilgili.
En çok sevdiğin, mesela aklında kalan futbol oyunu ne?
Ya çocukluktaki oyunlar daha etkileyici oldu. Aslında biz hani bugünkü görsel, grafik ve motion capture teknolojisini o zaman görsek inanamazdık muhtemelen. Oo çok iyi dediğim oyun Winning Eleven 3 98 Final Edition. Oyun dergileri falan da keşfetmemişti çünkü oyun full Japoncaydı abi tamamen. Ve o sahte CD hikayeleri vardı ya, orada görüp denemek için almıştım.
Hepimizin Japonca öğrendiği.
Ve inanılmaz çıkmıştı oyun. Yani Türk milli takımıyla oynamak için açtım. Abdullah Ercan'ın kel kafasını falan yapmışlardı. Rüştü'nün fosforlu sarı ve yeşil kaleci forması vardı. İnanamamıştım. Ama menüsüne her şey Japoncaydı oyun.
Tabii.
Oyuncu isimleri de Japoncaydı. İşte Shuto falan diye bağıran oyun.
Offside o an, nine.
Aynen.
<laughs>
Defender Öküz Ali falan gibi <laughs> enteresan Japonca. Aslında öyle olmayan, bize öyle gelen replikler olan bir oyundu.
Sen de Roberto Carlos forvet alıyor muydun? Hızlı sert şut atıyor diye.
Ya sorma ya.
Adriano Light.
Oyunun en büyük kahramanlarından biri bir sonraki versiyonunun, Winning Eleven 4'ün falan Patrick Mboma'dır. Sanırım Fransa Ligi'nde falan oynamış bir oyuncuydu. Shoot power 10 üzerinden 10'du.
Abuk sabuk yerlerden goller atabiliyordun.
Şey vardı o zaman, yani bizim yaşlarımız yakın ya, bu internet kafelerde PES atmak denen bir dönem vardı çok uzun süre.
Bu ondan öncesi aslında benim dediğim, evet.
Aynen. PlayStation 1'de falandı o zaman zaten şey. Evlerde böyle toplaşıp oynadığın zamanlar.
Yazın çok acayip turnuva yapmıştı. Çok enteresan bir oyundur. Böyle etnik mozaikler de çizen bir oyundu. Seçtiğin takıma göre bir tezahürat şeyi vardı yani. Hani atmosferi de çok iyiydi. Ya Suudi Arabistan'ı hiç unutamam mesela oyunda. <laughs> Hutbe okunuyor gibiydi yani, öyle olmuyor Suudi Arabistan evinde maç oynadığında da. Hani çok çok enteresan orijinallikte bir oyundu ya. Japonların hala orijinalliği oyunlarını bir ölçüde koruduklarını düşünüyorum ben yani.
Peki sen şey konusunda ne diyorsun? PES'e geçtikten sonra artık İngilizce menüler, şeyler falan.
Ya şöyle aslında o dönem bir de FIFA'yı da anmak lazım. Aslında FIFA pazarın, yani bizim pazarımızın da büyük sahibiydi. İkisini birlikte aynı timeline, zaman çizgisi, çizelgesi üzerinde götürelim. Abi FIFA 98'de 99'du galiba. 99'da almıştım ben o Winning Eleven 98'de. Röveşata falan diye futbolcular vardı abi Beşiktaş'ta. Yani biz o Winning Eleven'ın hem oynanış olarak gerçekliğini hem de kadroların gerçekliğine inanamamıştık. Yani şimdi bile çok basit tabii oyun. Fizik motoru falan olarak da çok basit ama ya otursan futbol oyunu diye oynarsın yani. Güzel oyun.
Senin ilk hatırladığın FIFA hangisi?
Ben ilk hatırladığım benim futbol oyunu aslında hangisi? Sensible Soccer abi. Hala arada indirip oynarım. Sensible çok böyle skill cap dediğimiz beceri şeyinin de yüksek olduğu bir oyundur. Öyle herkes oynayamaz yani. Onun belli açıları var gol attım falan. Çok iyi değilim ben. Kafayla gol atmayı falan beceren manyaklar var abi. Yani tek bir tuş var abi. Pas, şut, orta hepsi aynı. Herif orada orta açıp kafa vurup gol atabiliyor oyunda. Ben o kadar becerikli değilim. Müthiş bir oyundur Sensible ama.
İlk Sensible. Şeyi hatırlar mısın sen?
Kick-Off'u hatırlıyorum.
Kickoff. Bir de Şampiyonlar Ligi'nin kendi oyunu vardı.
98-99 PS1 oyunu.
Daha bile eski. Şapuyzatların falan Borussia'da oynadığı dönem.
O kadar eski miydi o oyun? Bir tanesini hatırlıyorum evet.
Tabii tabii.
Çok iyi bir oyun değildi.
Disketten oynardı onu. Değildi ama ilk şey Şampiyonlar Ligi müziğinin çaldığı böyle o animasyonların falan KJ'lerin döndüğü şey oydu.
Diskete oynadığını bilmiyorum ama. O zaman lisans ve telif işleri daha ucuza alınıyormuş bence.
Evet. Zaten mesela FIFA 2004'te bütün lisansları toplamış galiba ki o zaman PES'le kapışmaya başlamışlardı artık.
Tabii PES'te Merseyside falan gibi takımların çıktığı dönem, tuhaf isimli.
Peki şeyi hatırlar mısın? FIFA 99'daki Zenci Hasan Şaş.
Onu da hatırlıyorum. Röveşata'yı hatırlıyorum. <laughs> Abi Röveşata'da Erkan Avseren'di. Beşiktaş'ın sağ beki o zamanki. Böyle bir saçma info vereyim. Bir maçta Röveşata'yla bir top uzaklaştı. Gol olmuştu. Asist yapmıştı galiba bir Avrupa maçında. Ben oradan hani dinlerlerken Röveşata dedi ya. Spiker oradan bunundur Röveşata'dır diye yazdıklarını tahmin ediyorum yani. O zaman öyle bir yorum yapmıştım.
İlk mesela oynadığın menajerlik oyununu hatırlıyor musun?
Abi oynadıklarımı hatırlıyorum. CM2'yi çok net hatırlıyorum. O 94-95'lere yetişemedim ben. Aklımda ermezdi muhtemelen. 10 yaşındaydım yani CM2 az çok aklım eriyordu. Ultimate Soccer Manager harika bir oyundu. Şike falan yapabiliyordum ve işte böyle hot dogcu, mat dogcu bir şeyler yapabiliyordun. Yani böyle bir tycoon tarafı da vardı. Stadyum yapıyordun. Alt ligden takım alıp o köy stadı şeklinde stadı büyüterek gelmek zevkliydi. Ve Premier Manager.
Her sene çıkmazdı mesela Championship Manager böyle aralıklı aralıklı çıkıyordu.
Yo, hep çıkıyordu. Yani 90-98'den sonra hep çıktı.
Şey
CM2 97-98'de, ondan sonra CM3 oldu. Devam etti öyle.
03-04 müydü? 04-05 müydü o şey olan? Asıl böyle Bizim hep hatırladığımız patlayan Türkiye Ligi'nde falan.
04-05.
04-05. Kaç saatini gömmüşsündür acaba?
03-04 de olabilir, emin değilim. Daha sonraki senelerde şey ayrıldı zaten. Eidos'un içinden şey Sports Interactive çıktı ve Football Manager ortaya çıktı.
Aynen.
Çok oynamışımdır.
Kaç saatini?
CM3 çok oynadım ben. Üf. O 2001-2002 var ya, efsane versiyon.
Peki bir şey soracağım. Bu şey oldu ya, bir tane çocuk işte CM'de çok oynadı falan filan, sonra oradan gerçekten böyle amatör bir takımda galiba teknik direktörlük yaptı.
Hı hı.
Sence benziyor mu simülasyon diyebilir miyiz?
Ya biz bunu bir programda konuştuk mu? Yoksa ben amnezim başladı bende. Konuştuk değil mi? Seninle konuşmadık.
Ben de konuşmadım.
Sen yoktun.
İşte o yüzden.
Somay ve anılar <laughs> şeklinde yaşıyor.
Hangi?
FM konuştuk ya.
FM bölümü var ya.
FM bölümü var.
Bölümü var ha. Yani mümkün, kafayı yormak babında mümkün. Çok kısa özet yanıt vereceğim.
Evet.
Yani dönüp bölümü izleyin. Mümkün ama aynı şey değil. Yani kafayı verme yoğunluk anlamında evet mümkün yani. Futbol olan ilgini yüksek tutar. Yaklaşımını şey yapar. O fantezi içinde yaşarsın, gerçek yapmak istersin. O anlamda mümkün ama gerçek hayatta gidip bu işi yapman lazım.
Bir süre sonra bu bilgisayar oyunculuğu, konsol oyunculuğu ayrıldı ya mesela.
Hı hı.
Sen futbol oyunları oynarken FIFA'da, PES'te falan hangisini daha çok tercih ederdin?
Abi ben çok aslında bilgisayar oyuncusuyum. Oyunun bilgisayarda oynanması gerektiği elitizmine sahibim. Konsolları basit bulurum. Bu birazcık bence ekonomik olarak high-end bilgisayar alamamakla da son derece alakalı diye düşünüyorum. Buradan amcama, halama ve sponsorum Gaming Genter'e çok teşekkür ederim. Ben de alamam şu an high-end bilgisayar çünkü abuk sabuk fiyatlara konsol almak en mantıklı şey ama var iyi bir bilgisayar evde. Ama spor oyunlarını hala konsolda oynarım. Daha çok oyuncu oluyor online falan da çünkü.
Peki şeyi hatırlar mıyız? Efsane Milan kadrosunun olduğu PES.
Hatırlıyorum da efsane Milan kadrosunun olduğu PES, işte Şevçenko'lu Kakalı olan PES değil mi?
Aynen.
Hatırlıyorum ya. Aynen ama o zaman Kadıköy'de falan turnuvalar yapmaya başlamışlar.
O zaman Serie A da çok yüksekti.
Ben bir turnuvaya girmiştim. Bayern'le. Orada da kıl olacağım ya. Tip top. Yani şimdi herkes Real Madrid falan. Şimdi Bayern çok iyi takım ama takım mantığı oyuna o kadar iyi aktarılmıyor. Hızlı adam lazım, bilmem ne adam lazım. Effenberg'li falan Bayern. O Keltoş Janker'in kaçırdığı goller yüzünden turnuvadan elenmişti. Atamıyordu yani.
İlk turda mı?
Evet, sonra gelip bana birader kardeş çok iyi oynuyorsun ama son vuruşları beceremiyorsun demiş. Ulan Ronaldo'yu alıyorsun gidiyorsun vuruyorsun yani Real Madrid'de. Bizde Janker var, Zikler var yani. Haksızlık yaptı neyse. Ama sonuçta ben kaşındım aldım.
Bize
Git al Real'i Barça'yı yani. Sana ne?
şey vardı ya Inter'de Adriano'nun oynadığı dönem herkes önüne atıp atıp vuruyordu böyle.
Üf evet, Adrian'ın da abanma şeylerinin, o kafelerdeki oyunların. O dönemde şey modası çıkmış. 6 kişi gelip üçü bir takımda, üçü bir takımda oynuyordu. Bir tane arkadaş vardı. Yani şimdi almış FIFA'yı, tamam mı? O zaman da yani işte cep harçlığın falan yoksa oyunu hediye olarak alıyor. Kopya oyunu yani, aldığı da bir şey değil de sürekli oynama diye. Dedim ki ya bütün eski takımlar falan var mı diye. Nasıl yabancı almamış bile oyunu. Oğlum 54'e gittim, Türkiye'yi aldım, Almanya'yı yendim, gruptan çıktım diyor. <laughs> Ya sadece finalde oynayan takımlar var. Ya nasıl sallıyorum birader de işte. Çocuk yani salla. PES oynuyordum sadece. Dürüstçe söyleyeyim yani. Çünkü kimse FIFA oynamıyordu abi.
Doğru.
Sen oynuyor muydun?
İşte ara ara.
Ya annem baban sevmiyordu herhalde. PES değil FIFA aldıklarına göre.
<laughs>
O ara kimse oynamıyordu FIFA abi.
İkisini birden oynuyordum ben.
Kimse oynamıyordu, yok.
Ben çok deliydim canım. Ben hepsini alıp alıp oynuyordum deli gibi.
Ha. Saygılar, hürmetler.
Biraz da NBA'ye gelelim.
Gelelim. En sonunda bir kritik yapacak mı spor oyunlarının geldiği noktayla ilgili? Çünkü bu pozitif neşe dolu bölümde bile negatif olmak istiyorum ben.
Evet.
Çok sinir olduğum şeyler var abi.
Olcan
Kesinlikle yapalım.
Ya sinir olduğum şeyler var.
önce güzel böyle nostaljik yüzümüzü gülümseten anlar, sonunda giydirmece.
Tamam.
FIFA meşhur olana kadar PES oynadım. FIFA meşhur oldu, hiç oyun oynamadım.
Abi PES tavlanın 2000'lerdeki karşılığı oldu aslında bir dönem ki genç, yüksek libidolu, libidosunu <laughs> harcayamayan ve evde oyun oynayan lise, üniversite gençliği işte.
Beşiktaş'ta odalar vardı. İnternet kafeler.
Yani.
Kız arkadaşınla gidip orada PES açıp
İşte bölümü koyun diyoruz.
PES oynamayı öğretiyordun herhalde. Evet.
Şeyden güldüm. Tavlanın yerini al dedin ya, ben şey hatırlarım.
Aha.
Böyle lise son, üniversite başlarında falan playstation kafelere giderken yaşı böyle 35-40'ın üstünde abiler gelirdi.
Evet.
6'dan 7'den sonra baya böyle bekarlığa veda partisi gibi 6-7 erkek döne döne PES oynarlardı mesela.
Bir de onları Türkiye kadroları yaparlardı yokken. Üf, ne derbiler dönerdi orada.
Tabii. Şey, modlamalar falan gelmişti.
Çıldırırdı Fenerli Galatasaray, Beşiktaş derbide derbi. Trabzonlular, Antepliler.
Bir de teknoloji şimdiki gibi değil. İlk ben dev ekranda oynadığım zaman aklım gittiydi benim PES'i. O zaman böyle LED LC'lerle.
Çok acayip geliyordu abi tabii.
NBA?
Abi ilk oynadığım NBA Jam olması lazım Game Boy'da. 2-2 oynanıyordu. Çok aklımda kalmış bu oyun. Enteresan şekilde çünkü Atlanta'dan sanırım Stacey Augmon'la <laughs> Mookie Blaylock vardı. Onları falan hatırlıyorum. Böyle tuhaf ikililer vardı. Ama en çok oynadığım NBA, NBA Live 97 ve NBA hayatımda yaptığım en akıl hastası hareketlerin müsebbibi oyundur. Çok NBA, yani son iki programdan anlaşıldığı üzere çok hastası olduğum için, Almanak meraklısı da olduğum için abi NBA Live 98 alınmamıştı bana. 97 kadroları editlemiştim abi. Create Player falan yapmıştım. Manyak gibi. Yok Clifford Robinson'ı Suns'a falan almaya çalışıyordum yani. Hala yapıyorum bu arada, o yani ya hata yani, onu görüyorum yanlış, <laughs> tamam mı? Oyun yanlış oynanıyor. Bu yeni NBA'lerde badge'ler yüzünden yanlış oynanıyor. Adamın bir özelliği overrate edilmiş. Analitikler delikanlı gibi söylüyor kimin nereden ne verimlilikte oynadığını. Onları düzeltmezsem ölürüm. Yani bir 2002-2003 modu yapmışım. Türkiye'nin beni işe alması lazım. Para vererek yani. Kobe en sonunda %46 ile şut atıp 28 sayı atıyor maç başına. Yani %58 ile şut atıyor normal versiyonunda. Bunu düzelttim.
İyi o zaman.
İsteyenlere paylaşabilirim. PS5 olanlara <laughs> şeyden online paylaşabilirim.
O zaman 2K'de bir açık çağrıdır bu. Yiğit Tezcan'ın kadrolarını kullanabilirler.
Bu arada Türkiye demişken, Türkiye eskiden Operation Sports diye bir site vardı. Bu slider'ların, roster'ların falan dağıtıldığı. Orada Mike Wang yazardı. Ne istiyoruz oyunla ilgili bize sorardı. Daha sonra bu çark çevirmeli, kart açmalı, müthiş saçma kumarımsı hani o şey modunun olduğu, park modlarının falan baskın geldiği yıllara kadar. Hatta orada yazan bir adam vardı. The Czar diye. Cızar, Çar yani. Herif abi Hücum setleriyle şunlarla bunlarla ilgili playbooklarını yapardı. Takımların gerçek oynadığına benzer playbooklar, tempolar, o coaching ayarlarından falan yapardı. Türkiye bunu işe aldı. O freelance hücum falan var ya bayağı hoş. Onları falan o adam bayağı bir temelini attı tabii. Arkadaşım da diyeceğim. Ben konuşurduk yani hani nasıl daha simülasyon olur, basketbol nasıl daha gerçek olur diye ama şimdi ama oyunlarda FIFA içinde, NBA içinde geçerli. Araya eleştiri sokmuş oldum. Daha çok hani online modda nasıl kart satarım, nasıl güzel çalım atıp gol atarım gibi şeyler daha baskın basıyor sanki.
Bir de galiba biraz şeyden de değişti abi. 90'larda ya da 2000'lerin başında bu yani topluluk denen şeyler daha çok bloglar üstünden falan dönüyordu.
Evet.
Şimdi mesela online olarak işte key'ler gönderip oyunu önden denemeler bilmem neler falan da artınca artık şeye ihtiyaç duymadı. Yani topluluğa soralım ne istiyorsunuzlar, işte kart satmalar bilmem neler falandan çok büyük.
Bence topluluk sandığı şey hardcore simülasyon modunda bilgisayara karşı oynamaya çalışan insanlardı. Çünkü online da çok yoktu. Yani PlayStation 2, 3 era, 3'te biraz başladı. Online modda da maç yapıyordun. Bu Ultimate Team'imsi hepsi için geçerli şeyler hiçbir oyunda yoktu. O yüzden simülasyon moduna çok odaklanıyorlardı. Eskiden mesela çok enteresan, mesela Total Club Manager diye bir oyun vardı, hatırlar mısınız? EA Sports'un çıkardığı FIFA Manager oldu. Çok enteresan özellikler vardı oyunda. CM'den iyi değildi o zamanki FM'lerden ama çok unique yani. İlhan Mansız, Ahmet Dursun benim takımdaydı. Biri bir popçu ile çıktı. Bunlar hayalde oluyor, gerçekte değil, oyunda oluyor. Ondan sonra Ahmet Dursun'la popçu ayrılıp İlhan Mansız çıkmaya başladı. Ahmet Dursun soyunma odasında küfür ediyordu. Yani birini satmak zorunda kaldım falan gibi çok enteresan özellikler eklenmişti oyunlara. Çok tuhaftı yani.
Bir de o hatırlarım FIFA Manager'da da şeyde de FIFA'nın oyun motorunu kullanıyordu. O yüzden maçları izlemek daha keyifliydi.
Evet ama çok iyi değildi. NBA'ye geri dönelim bu arada.
Dönelim.
İşte yıllar içinde onlar forumlara yazmaya bıraktı. O tarz oyun oynayan kitle yaşlandı ve yerine daha böyle online e-sport kompetitif oynadım. Bir ratingim var. Bu ratingle şunu yendim, bunu yendim gibi şeyler almaya başladı. Öyle olunca o VC denen şey çıktı. İşte parayla karakter gelişti. Rol RPG'ye döndü ama yani ork öldürürken zevkli bir şey RPG'de yani sporcu kariyerinde o kadar zevkli olduğunu ben şahsen çok düşünmüyorum. O kadar fazla RPG unsurunu. Yani bir sabah bir uyanıyorsun. Yeterli VC'in birikmiş ve posterizer olmaya, Vince Carter olmaya karar veriyorsun ve badge'ini alabiliyorsun. Bunun parayla gibi aslında gerçekten çok kopuk. Tamamen kompetitif bir şey yani.
En iyisi hangisiydi 2K'lerin sizce şu ana kadar?
Abi aklımda kalan 2K dersen 2K 11 daha yakın zamandan o hücum setlerinin falan ilk çıktığı o spacing'i yaşadığımız ilk 2K'lerden biriydi. Yıllar içinde bilgisayarı abuse etmek giderek zorlaştı. 23'te çıkan o Eras modu zaten benim favori modum. Full onu oynuyorum. O inanılmaz bir devrim. Eski 2K'lerde detay anlamında iyiydi. NBA'in bir tahtını bayağı sarsmıştı 2000'lerin başında. NBA Live'ın ikonik olan modu oyunu da 2005'te abi. Herkesin hatırladığı NBA Live 2005'tir diye düşünüyorum ben.
Ben de 2K şey, bana PlayStation 3 aldırdığı için galiba 2008 olabilir.
Evet, onu da çok oynamışım.
O aynen.
Pierce Garnett Ray Allen Boston'daydı de çok oynadım onu.
Ya çünkü o zaman şeyde görmüştüm onu. Bir tane bilgisayarcının ekranında Bu nasıl grafik lan, bunlar nasıl hareket ediyor falan olmuştum. Çok etkilemiştim.
Ama 2008'de benim hayatımı bitiren bir oyun vardı ve bu oyunu nasıl temin ettiğimin anısını da anlatacağım. O zaman online internetten alınmıyor abi. O Blu-ray'i alacaksın playstation 3 için. Eskiden fake şey oyunları alabiliyordum PlayStation 2'de. Kopya oyunları. Ve PlayStation'ın en büyük avantajı PAL ve NTSC farkı olmadan her oyunun çalışabilmesiydi. College Hoops oyunlarını oynadım. March Madness'ı vardı EA Sports'un. College Hoops 2K8 almam lazım. Gelmiş geçmiş en iyi kolej basketbol oyunu. Yani gerçekten bir üniversitenin Amerika'da koçu oluyorsun. 350 tane okul var. Her birinin ayrı maskotu var, sahası var, salonu var. Gidiyorsun liseli çocukları benim okulumda oyna diyorsun. Duke, Kansas, Kentucky devleri yenmeye çalışıyorsun. Zirve nerd, yani Amerikan kolej sporlarını seviyorsun oyun. Abi oyun yok. 2K'in store'u vardı o zaman. Girdim aldım. Amerika'dan geliyor. Ankara'da Bilkent'te yaşıyorum. Abi her gün kargoyu takip ediyorum. Yani böyle bir akıl hastalığı yok yani. Başlayacağım abi. Okulumu seçmişim falan. Temple University olurum. Çok severdim Temple'ı. Neyse o zaman en sonunda yurda giriş yaptı Cuma günü falan. Perşembe, Cuma oldu gelmiyor. Ben dedim o postanın dağıtıldığı yeri buldum Ankara'da. Kız arkadaşım vardı. Ben dedim gideceğim. Ne konum var o zaman telefondan bakılan. Ne böyle telefonlarda bizim internet bile yarım yamalak kullanıyoruz. Sen dedim adamları ara. Aradı. Tamam gelsin alsın demişler falan. O beni yönlendiriyor telefondan. Gittim adamı çıktım buldum. Kapanmadan PTT'de yarım saat önce aldım. Ama kim nereden bilebilirdi ki bu naif hareketin kız arkadaşımla ileride aramızda büyük bir soruna yol açacağı. Çünkü benim için hayatta önemli olan yeni freshman yıldız adayı All American <laughs> shooting guard'ının olacağını kimse bilemezdi ondan sonra ve hani yani aynen küçücük Stetson Üniversitesi'yle Duke'ü yenen yola gittiğim maceramda hayatta birçok şeyden fedakarlık edeceğimi kimse bilemezdi tabii o zaman.
Değdi mi?
Değmiştir. 2K'de hala oynarım. Emülatörle oynuyorum. PS3'üm var ama emülatörle oynuyorum. Şey yapabiliyorsun. Super sample yapıp hani grafikleri daha yüksek ayarlayabiliyorsun çözünürlüğü.
Bu şey College Hoop demişken şey var ya, lisedeki oyunculara para ödenmiyor bu telif hikayesini falan.
Üniversitedeki evet.
Aynen, ondan da istiyorsan bir kısa bahsedelim.
Tabii bu oyunları bir kere şöyle söyleyeyim. March Madness NCAA basketbol adıyla en son 2010'da çıktı. 2010'a kadar oyunu yaptı. College Hoops 2K8'de bitirdi. Çünkü basketbol, kolej basketbol oyunları para getirmiyordu abi. O dönemler bu Ed O'Bannon case açıldı. Adam kendisini oyunda görüyor. Aslında oyunda kendisi bir numara ve benzeri tipte bir adam olarak var. Ama online'da yükleyebiliyor bir isim vererek adamı. Adam da diyor ki ya bu bunun açık legal diyor. Ben bu oyunda varım ve kimse bana telif ödemiyor diyor. Ondan sonra bir dava açıldı falan. NCAA Football 2014'e kadar gitti ve bu oyuncuların benzerliği, onlara ne kadar para ödeneceği ama bunların aslında amatör sporcu olması, para kazanmaması davası yüzünden bu oyunlar bitti abi. Basketbol oyunları daha önce bitti çünkü satmıyordu. Futbol oyunlarında şimdi artık oyunculara para vererek oyuna koyabiliyorlar ve uzun süre sonra bir üniversite sporu oyunu çıkıyor. Bu yaz NCAA Football çıkıyor. En sonunda çıkıyor. Artık hayırlısı diyelim ama aslında oyuncular da oyunun bitmesini istemiyordu gibi komik bir tezat var. Çünkü aslında onlar da yurt odalarında kendi takımları seçip kendileriyle oynuyorlardı. College Hoops'ta olmak onlar için bir mutluluktu. Yani onlar da isim verilmiş oyunculara indiriyordu. Yani 50 yıl kimse ya beni bu oyuna niye koydun dememiş 10 yıl. Paşam NBA'de de başarısız olmuş diye gelmiş hıncını oyundan çıkarıyor.
Aklına gelmiş. Peki konuyu sen açtın. Amerikan futbolu oyunları.
Bütün diğer iki oyunda da olduğu gibi bunu eleştiride de söyleyeceğiz. Orada da bir tekel söz konusu. Madden var bir tek. Türkiye'nin çok güzel bir oyunu vardı 2008'de. Hala Amerikan futbolu oynayanlar şey yapar. Yine efsane bir Madden var PC'de modlanan. Madden 2005 falan olabilir. Madden'ın çok komik bir özelliği var abi. Bu işgüzarlıkta son nokta. Yani FIFA'dan, 2K'den daha beter bir işgüzarlık var orada. Madden sürekli bir özelliği ekleyip 3 sene sonra yeni bir özellikmiş gibi oyuna geri sokar. Gelmişiz bilmem kaç yılına. O zamanki konsolların kapasitesini düşün. Nasıl olabilir 2005'teki bir oyunun franchise yani menajerlik modu gibi düşün. Kariyer modu. Bugünkü Madden'dan daha ileri, daha çok özelliğe sahip olabilir. İşte draft combine'ı var, stadyum büyütme var, şehir taşıma var. Yıllarca bunlar Madden'da yoktu. Geri getirdiler ettiler.
Vardır bir hikmeti.
Nasıl?
Vardır bir sebebi.
Ya EA Sports'un dümenciliği o. Bir özelliği kaldırır, 3 sene sonra yeni getirir, kapağın arkasına yazar.
Ben şeyi izlemiştim. Askeri okul şeydeki.
Navy, Army.
Army ile şeyin üniversitenin maçı abi gözüme inanamadım ya. İnanılmaz böyle yani bir profesyonel falan.
Bando var. Müthiş bir bando var, evet.
İnanılmaz yani.
Army'de kim koçluk yaptı?
Kim?
The General, Bob Knight.
Hadi.
Oradan lakabı The General zaten tabii. Indiana'ya gelmeden önce. Neyse kendimi Bob Knight zannederek <laughs> Bob Knight'ın motion hücum DVD'sini Amerika'dan sipariş edip onu izleyerek oynuyordum. Çok severim.
Uzaylının kaçırdığı oyun hangisiydi? Uzaylı iniyordu sahaya kaçırıyordu. Bir de hakemden kaçma olayı vardı kart gösterince FIFA'da.
Kaçma olayı galiba ya
Bir tanesi vardı o, evet. Hayal meyal hatırlamıyorum bir şey.
kaçma ya 95'e 96 olması lazım. Uzaylı
Uzaylı kaçırdı.
Kaçmada bug'dı o. Kaçıyordun hakemden, kart göstermedi.
Evet. Uzaylı da galiba ya 2000 ya 2001.
Oyunlardaki hatalara pas attıysanız mesela NBA Live 96 Sega Mega Drive'deki aslında bir devrim yapmış. 98 falan o motorla anlamamışız. Çünkü bir bug vardı. Köşeye gidip attığın her üçlük giriyordu. Yani bugün de NBA'de öyle ya.
<laughs>
<laughs> Karşına geçen adam ulan bu adam üçlük atamaz niye bug yapıyorum birader derken herkesin üçlük attığı bir oyuna evrildik yani.
Öngörülü.
Evet aynen. Ben FIFA 97'yi joystick'le oynamıştım. Gamepad değil. Abi bir falso veriliyordu topa saçma sapan hatırlıyorum. Topu atıyorsun. Havada dönüyor ama yani hani top yarı mesafeyi kat etmiş.
Tabii tabii böyle sağ sol.
Yani kaleye yaklaşırken çeviriyordun gol oluyordu falan. Böyle saçmalıklar vardı.
Peki ufaktan
Hokey oyunlarında kavga modu vardı. Tuşa böyle tık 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 diye basıyordum.
olimpiyat <laughs> oyunlarının <laughs> muhteşem.
<laughs> Sen bilir misin onları?
Atari ile başladı ama o.
Abi bir tane olimpiyat oyunu var. Biz de Naim Süleymanoğlu'ndan falan gaza geldik herhalde. O bir en son bir madalya aldı Yunan adamla kapışıp 2000'ler. Naim'in çok şeyini hatırlıyorum. 2000 Atlanta ya.
2000 olması lazım. 96.
Atlanta. O dönemler falan çıkmış bir olimpiyat oyunu çıktı. Ama oyundaki bütün mantık kim dizayn ettiyse hani çok kötü oyun tasarımı.
Çok özür dilerim ama o şimdi mesela Quick Time Event'lerin başı abi yani.
Ya şey gibi hissetmiş. Abi şey gibi hissetmiş adam onu. Bunu yapan bir efor sarf etmeli. Bu atletizm, halter kaldırmak güç. <laughs> Adam diye kaldırıyor bence o mantıkla. Yapanın da parmağı kopsun demiş herhalde. Ya halter kaldırma modu vardı bir tane, Allah belasını <laughs> vermesin. Halter falan yapıyordun, olimpiyatlara katılıyordun. Böyle klavye böyle, böyle, böyle basmak üzerineydi ama yani hani imkansız yani hani odaya gelip bakarlardı bana iyi miyim diye.
<laughs> Hani öyle bir ses çıkıyor ki çünkü klavyeden. Hani artık şey yapamıyorsun çünkü. Tak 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 diye basmanın bir hızı yok yani. Parmağım acıyordu mesela, bir şeyle basıyordum ona. Kalem mesela. Tık daha çok ses çıkıyordu falan.
Ya bir de şeyler falan cehennem azabıydı.
Ya başka bir şey yapıyorum diye de geliyor olabilir o da <laughs> düşünürsek.
Aşağı yukarı her sporun bir de menajerlik oyunu var. Neredeyse.
Evet.
Ve yani bunlar böyle simülasyondan son derece arcade'e kadar uzanan çok geniş bir yelpazedeler yani.
Evet. NFL Head Coach vardı. Uzun süredir NFL'in bir tek Front Office Football diye bir oyunu var. Ama aşırı text bazlı. Eski ilkel CM'ler gibi. NBA'de bence çok büyük iyi bir menajerlik oyunu eksikliği var. Aşırı büyük bir eksiklik yani. Basketbol oyunları içinde işte International Basketball Manager var galiba. Yani bir tane de bir bisiklet oyunu yapan firmanın, Fransız firmanın yaptığı bir basketbol oyunu daha var.
Tour de France falan var.
Draft Day Sports var ama bence hiçbiri iyi değil. Beyzbolda kral bir oyunu var. Out of the Park Baseball iyi bir oyun. 2K'nin MLB Front Office diye bir beyzbol oyunu vardı, o da iyi değildi. Beyzbol hariç bence bir açık var. Yani text bazlı simülasyonda da detay aradığın oyun eksikliği var.
Peki Türkiye'ye beyzbolu sevdirmeye yeminli Yiğit Tezcan'ı <laughs> bulmuşken biraz beyzbol oyunlarından bahsedelim.
MLB The Show. Orada o tekel.
Evet.
Yani orada da 2K'nin oyunları varmış, çıkmış. Aslında 2K biraz daha küçük kalırdı EA Sports'a falan göre ama şu an o kadar büyüdüler, o kadar iyi paralar kazandılar ki birçok spora geri yani futbola galiba dönüyorlar resmen, emin değilim.
Evet.
Geri dönüş yapacakları hep konuşuluyor. Çünkü parayı kazandılar artık. Ya bir kolej basketbol oyununda buradan Mike Bank kimi sorumluysa artık orada bir yapın ya.
Bu arada mesela bu futbolda tekelleşmemekte şöyle bir şey var.
Gözünü seveyim.
Yani Konami dayanamadı. FIFA'nın galiba 2007-2008 o civar, tam hatırlayamadım senesini.
Oyunu bir düzelmişti. Onu mu diyorsun?
Ha, orada bütün ekibi değiştirip ekibin başına yanlış hatırlamıyorsam PES'le alakalı bir adam getirdiler.
2008 ya da 2009'da düzelmişti. Hı hı. Hayal meyal hatırlıyor gibiyim.
Onu getirdiler. Bütün oyun motoru değişti. Önce konsollarda başladı o. PlayStation 3'te, hiç unutmuyorum.
Hı hı.
Sonra bilgisayardaki oyun motorunu da değiştirince abi artık Konami
Çünkü 2010'la birlikte kitlelerin FIFA'ya geçtiğini hatırlıyor gibiyim. 10, 11.
10-11. Onlar çok radikal olarak değişti.
Sanki evet. Guti Beşiktaş'taydı falan. Hani 12. Oralarda bir FIFA oynanıyordu. Ben şunu iddia ediyordum.
Olmaya başladı.
Belki katılan olur. Bir 5-6 hangi versiyon hatırlamıyorum. PS4 ya da PS3. Bir tane PES çok iyiydi abi. 16, 17 oralarda daha yakın zamanda bir PES iyiydi.
13.
13 en efsanevi PES olarak.
Ondan sonra da bir PES çok hoşuma gitmişti benim. 16-17 falan olabilir. Pogba'nın gençliği de. Pogba hangi yıl parladı?
2016 olabilir.
Ay, olabilir.
16.
Neymar kapak olabilir mi?
Olabilir abi. Onu online oynamıştım. Ben şey çok hoşuma gitmişti. Takıma toplam bir rating veriyordu. Altın, silver, bronze diye takım altın team'i ayırmıyordu. O çok hoşuma gitmişti. Yani Pogba'yı orta sahada oynatıp savunmada daha ortalama bir adam oynatıp takımın ratingi 85. Ha, o sistemin de bazı şeyleri vardı. Yedekleri çok düşük ratingli koyuyordu falan ama çok hoşuma gitmişti o. Çok değişik kadrolar çıkıyordu karşına. Ezber takımlar çıkmıyordu yani. Çok hoştu. Oynanış da çok hoşuma gidiyordu oyunun. Daha böyle bir futbol gibiydi pas yapması falan. FIFA'nın son yıllarda çok tembelleşti ya. Hani kutudan çıktığı hali iki pasla orta sahaya geçiyorsun gibi durum var. Ben çok sevmiyorum ya.
Spor oyunlarının eksileri nelerdir Sayın Tezcan?
Abi spor oyunlarının ağızlarına sıçtılar. Çünkü hepsi tekel. Tembelleşti abi. Her sene aynı oyunu, aynı motora, arada bir motor falan değişiyorlar ama işte 50 tane, 700 tane yeni animasyon ekledik diyor. Ve yeni kartlar çıkartarak piyasaya sürüyor.
Aynı oyunu. Yıl olmuş 2024. FIFA ile bir kariyer moduna giriyorsun. Bok gibi. Yapay zeka hala zorluğunu arttırdığında top ayağına yapışmış gibi oynuyor. Uzaktan şut atmıyor. Herkes tiki taka oynuyor. Takımlar arasında bir fark yok. 2K'de hep yapay zeka ben beğeniyorum. 2 sene önce bu Ace dediğimiz bir şey geldi. İşte ikili sıkıştırmaları doğru getirmeye başladı. Bazı kararları doğru veriyor oyun. Artık abuse edebilme şeyin çok azaldı 2K'yi. MLB The Show hala PS4'teki oyunu yapıyor abi. Hala aynı. Çimler hala PS4 çimi. Hiç rakip yok. Hiç rakip olmadığı için sürekli aynı oyunu çıkardıklarını düşünüyorum ben oyun geliştirmecilerin. Ve animasyon dediğimiz şey de aslında sayısı artıyor ama animasyon aslında oyuna çok fazla animasyon bazlı bir oyun oyunu gerçekçi gösterebilir. Madden için de aynı şeyler geçerli ama sen bir animasyona girdiğinde oyunun oynanabilirliği azalıyor abi. Mesela 2K'nin motorunda bir hantallık var abi yıllardır. Hantal oyun yani. Oyuncunun ağırlığı var. Okey, kabul. Animasyonlar güzel ama hantal. Animasyon eklemek de değil yani tek çözüm. Hani o pozitifmiş gibi sunuluyor ama animasyonu kitlenerek oynuyorsun oyunu sürekli. Bir animasyonu tetikliyorsun iyi olmak için.
Mesela
FIFA çok oynamadım. Yani FIFA oyuncuları beni çok ciddiye almasın. 3 sene 4 sene öncesini biliyorum ama.
şöyle bir şey oluyor mesela Formula 1 oyununda, tamam mı?
Hı.
Düşük zorluk derecesinde oynuyorsun. Ya seninle bir yere kadar mücadele ediyor. Geçtikten sonra çok geri düşmeye başlıyor. Şimdi diyorsun ki ulan o zaman bu bu kadar iyi değil. Aynı şekilde spor oyunlarında hep yakın durumlarda ki işte bu FIFA'da momentum hikayesi falan konuşuyor.
Bu rubber band AI dedikleri. Hani sana illa yaklaşmak üzerine. Yani zorluk hile yapması üzerine. Türkiye bile hala yapıyor abi. Superstar Hall of Fame'de falan oynuyorum ben. Yapıyor abi. Türkiye'ninki fena değil ama oyunların tembelce yapıldığının en büyük kanıtı yapay zekanın zorluk derecelerine boostlarla hareket etmesi. Topun ayağından alınamaması abi. Daha akıllı oynaması değil. Burada bir tembellik var abi.
Burada kesebilir miyiz?
Ben bunu söylüyorum. Bu da benim itirazımdır ve isterim ki oyunların güzel franchise modları olsun. Bir mazeretleri yok yani bunu yapmamak için. Dünya kadar para kazanıyorlar ve şuna da inanıyorum ben. İçerikte de aynı şey var. İnsanlara neyi sunarsan onu izler abi. Ya franchise modunun oyuncusu az olmasının sebebi acaba senin yıllardır hiçbir şey eklememen olabilir mi o moda? Heyecan verici bir şey olmaması olabilir mi? Yıllar önce Madden oynuyorum. Bilgisayarın QB'si moron abi. Yani Amerikan futbolu izlediniz mi bilmiyorum. Hani bir pas oyunu oynarsınız. QB topu alır. Savunma hattından biri hücum hattının bloklamasından kurtulur. İndirirse sack olur. Abi QB hareket etmiyor. Yani ya absürt bir pas atıyor. Yani hani böyle arka ayağının üstünde asla atılamayacak hile. Ya da sack manyağı yapıyorsun. Hani QB indire indire bir hal alıyorsun. Çünkü niye? Hiç çalışmamış buna. Ama Sabo diye bir adam var bilgisayar modları. Bu seninki Madden'da da hala öyle. Bir ara Madden'a girişmeyi düşünüyorum. Abi sonuçta motoru kodu baştan yazamaz. Oyunu modlayarak çok daha iyi oynanır bir hale getiriyor. Bu bile kendi motorları içinde onu optimize etme anlamında bile tembel herifler. İnanılmaz aptalca bir şey bu yani. Bunun bir açıklaması yok.
Tekelleşmeyle alakalı.
Adam oradaki Amerikan futbolundaki coverage'ı bile düzeltebiliyor yani. Alan paylaşımı yani. Adam elindeki yapay zekayı da motoru da doğru kullanamıyor. Yani bu tembelliktir. Yıllarca aynı şeyleri anlatıyor oyun sever. Bu da bir şey oldu yani. Seçim sonrası yapılan ilk programda tam onun mecaz üzerinden anlatmaya çalışıyor gibiyiz derdimizi.
Bu arada ufak ufak toparlarken şey söyleyeyim. Bir sürü spor oyunu var. Biz hani daha ilgilendiklerimize değiniyoruz yoksa.
Aha.
Snooker var, curling var, işte NHL var.
Onlar curling spor mu lan?
Yani her şey var ama yani ben sadece buradan bireysel bir sistemi dile getirmek istiyorum. Düzgün bir tenis oyunu çıkarın.
Evet, çıkarsınlar.
Yani yok, çok uzun süredir doğru düzgün bir, yani büyük bütçeli en azından bir tenis oyunu yok.
Çok tenis oyunu meraklısı olmadım ben.
K çıkarıyor şimdi bakalım.
Evet yani o
Onun eski oyunu çok iyiydi. Zevkliydi, onu oynamıştım 2K'in.
şey vardı, Sega'nın bir tane vardı Virtua Tennis diye mesela, o çok uzun süredir.
Virtua Soccer diye de oyunu var. Her şey Virtua dediği dönem Sega'nın.
Tabii. <laughs> Aynen. Sonra akılları başlarına geldi.
Mega Drive sonra Saturn. Evet, sona geldik bence. Değil mi Cem Bey? Gelelim çünkü aslında arkadaşlar programda bir süre kısıtlamamız var bizim ve biz bu süreyi sürekli aşıyoruz. Biz bu süreyi uymaya çalışıyoruz. Her şeyi o yüzden ister istemez konuşamıyoruz. Yine süremizi aştık ve sona geldik. Film önereyim. BlackBerry filmi. BlackBerry'nin yükselişini ve batışını anlatan bir film. Sonu biraz aceleye gelmiş. Ben de yıllarca BlackBerry seven ve iPhone'u bunun tuşlarına nasıl basacağız la diyen bir boomer olarak. Yani bence ideal konfor telefonuydu o tuş çıt çıt basma kafası falan, onlardan da bahsediyor. İyi telefondu.
Amerikan başkanının telefonu.
Tabii. Yani bir üniversite bebesinin elinden BlackBerry'ni tüketim <laughs> toplumuna da burada finale yapalım.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Yani işi varmış ha BlackBerry falan, aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyelim. O zaman Mantra kanalına da abone olmayı unutmayalım. Türkiye'nin aydınlık geleceğini devam ettirmesi için insanları ötekileştirmeyi de bırakalım. Hoşçakalın.
Serbest Düşüş. Zengin Çocuklar. Serbest.